Evet, 9'a 1 gidiyorum şu an. Ha siktir. Maça geç girdik. Adam önde başladı. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. <clears throat> Cadı oynuyor. Mezarlık oynuyor bu arada bu. Amına kodumun oğlu. Zehir atacak hatta şimdi de. Zehir atınca da ben de pump dikeceğim. Olacak şeyler bunlar şu an. Güzel. Korumaya falan çalıştı. İyi oldu. Şuna zehrini at sen. Güzel. Hala iksir veriyor bana. 9'a 1 giden maçta aslında şu an rakibin iyi olması lazım. Bak bir tane daha çevireceğim şimdi şu an hemen. Bir tane daha çevirdiğim anda zaten girecek. Bunu biliyoruz yani. O yüzden köprüde keseceğim. Değil mi? Gireceksin değil mi? <laughs> Evet. Biliyordum gireceğini. Harika. Harika oldu bu. Harika. Atmak ister misin dostum? Yıldırım. Girmeye mi çalışıyorsun tekrar? Evet. <laughs> Elemanı döngüye soktuk ya. Şimdi bir de şövalyesini yeriz. Yiyemeyiz amına koyayım. Evrimli şövalyeymiş. Şövalyen yok kanka. Onu savunmaya devam edersen ağır gireceğim göt deliğine. Olur tamam, o da olur. Fark etmez. Tamam. Şöyle bir X-Bow'u tekrar atalım abi. Bir daha şövalye atacak zaten. O da olur. Fark etmez. Yenildi zaten adam. Aynen. Şöyle evrimli şövalyeyle destekleyelim. Oraya fazla iksir harcadı çünkü. Güzel. Çok iyi oldu bu. Abi onu da hep bekliyorum ama hiçbir zaman atmıyorum ya, inanılmaz. Güzel ama yetmez amına koyayım ya. Güzel. Yetiştiremedi. Yetiştiremedi, yetiştiremedi de. Biz de oynayamadık ya böyle. Oğlum bu deste çok tehlikeli ya. Gerçekten söylüyorum, çok tehlikeli. Yani iyi oldu o bu arada.
Boş bir zehir attı. Bundan sonra X-Bow'la sadece savunma yapacağım. Çok konuşamadım amına koyayım ama zaten yapmamız gereken. Hadi oğlum. Of, cadıya baktı be. Adamsın be. <laughs> Göt deliği seni. Göt deliği ne yapacaksın? Nasıl kazanmayı düşünüyorsun ya da? Aa. Dostum savunmaya geçemezsin. Çünkü sana direkt şeyi geçirmeyeceğim. Köprüyü ki zaten tomruğa bitiriyorum ya. Aynen. Tabii tabii kutlak aynen. Susacaksın oğlum. Oğlum susacaksın. Susacaksın. Amına kodumu seni. Göt deliği. Sabah sabah bir de oyuna geç girdim yani ha. Hani <clears throat> birkaç iksir de önden başladı pezevenk. <sighs> Ya sikeyim. Neyse gel bakayım. Sırada ne var? Bu arada çok zor deste. Ben normalde yenemiyorum o eşleşmeyi. Zehirden dolayı. Çünkü bir şekilde X-Bow'u öldürüyorlar. Mezarlık gelmesin abi ya. Umarım Pekka Dev Goblin destesidir. Onun büyük büyüsü yok. Pump'ı bir yakalatırsak kazanıyoruz yani. Yok, onu oynamıyor orada. Ananı sikeyim, yanlış yere attım. Zaten hep böyle maçlarda oluyor ya. İyi var, en azından cevabı yokmuş da. İksir zararına karına girmedik. Şu piçi çekelim. Çırptım çırptım karıştırdım. Oğlum bir rüya gördüm. Ananı avradını sikeyim. Yok böyle bir şey ya. Yemin ederim inanılmazdı ya. Şimdi şöyle bir şey var. O tazı hasarını göz yumacağız. Tamam mı? Bak şimdi. Mesela vuran buna vuracak. Tamam. Ben arkasındakini öldüreceğim. Şu an atacak zaten aynen. Abi o barbarları da öldürsek ne güzel olur ya. Oo güzel oldu bu. Çok güzel oldu bu. Hadi oğlum. Bir şey daha atsana kanka oraya ya. Vallahi. Aa ben senin içinden <laughs> geçtim. Çünkü şövalyeye bakacak. Ha tam onu diyecektim. Tam onu diyecektim. Bu diyeyim. <clears throat> Bunu savunmanın imkanı yok şu an. Hani yani düşünüyorum nasıl savunabilir edebilir. Barbar atsam bunu atarım.
Abi yıldırım yetiştirirse yarrağı yedik. İyi bari. İyi bari, iyi bari, iyi bari. Sorun yok. Tamam, kazanacağız, kazanacağız. Problem yok. Ya yani bir eşeklik etmezsek kazanacağız. Buna yıldırım atması için yapıyorum bu arada. Çok iksirleri savurmaya gerek yok ama bunu yapmamın sebebi bu arada X-Bow'la beraber atma ya yıldırımı. Olur mu? Ah siktir. Beyni çalışıyormuş. Çok da aptal değilmiş ya. Yani o tazı hasarına göz yumacağım. Aynen. Şuna vursana dostum. Abi cidden kurtardık mı lan? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. <laughs> Ananı sikeyim. İnanılmaz oynadım ama. Gerçekten inanılmaz oynadım. Eşeği kötü sikerttim. Eşeği kötü sikerttim. <laughs> Eşek kudurdu eşek. Eşek kudura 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 bir hal oldu eşek. Bu arada bu kötü bir tazı oyuncusu değildi bence. Normalde tazı eşleşmeleri benim için çok rahat geçiyor. Ama direkt tazıya atmaması falan, tazıyı doğru yerde atması belli oluyor zaten. Kötü bir oyuncu olmadı. Ya bir oyuncunun yan hesabı ya da... Yani çok... Onunu sikeyim, 76 streak ne lan? Yuh. Öyle win'i falan çok değil de hani 9000 kupa zaten. Şunu şu açıklıyor bak. 2000 win'de 9000 kupaya ulaşmış. Ya para yatırmış evet ama yine de 49 level yani daha. 9000 kupa. Demek ki adam oynayabiliyor abi. Son maçı da kazanalım. Bir lozla bitirelim şu mücadeleyi. Pump Bow güçlü ya. Ya oynamasını bilirsen güçlü yani. 3.1 ortalama. O ne abi? Bilmiyorum niye öyle bir şey yaptı. Salıyor mu? Yok, salmıyor. Ben bunu dikerim bu arada. Çünkü arkadan 5 iksir atman demek senin iksirini zaten bölmüş olman demek. Ama şimdi senin golem oynadığın bu arada ortaya çıktı. Has siktir, has siktir, has siktir, has siktir. Basacak mı özellik? Oğlum ne güzel oldu lan o. Acayip güzel oldu ha. Yani tam ölmeden böyle atamaz dur. Abi gitmedi değil mi şey? Kayıt gitmemiştir umarım ya. Onda da pump var sanki ya. Oğlum adam çok saçma yerlerde atıyor şeyi. Pintilik yapacağım. Aynen. Ya bence değerdi bu pintilik. Bir tane daha dikeceğim bu arada. O hasarı göz alıp. Alırım abi. Yani alırım. Evet. Çünkü maçı kazanacağız. Öyle söyleyeyim. O rakip cıvıma yapıyor şu an.
Soldan atarsa Monk'u bitti maç. Ortadan atarsa yine şansı var diyeceğim ama sola atamayacak bir şey. Oo. Ana kuleyi açtı amına koyayım. <laughs> Tamam, şimdi kazanacağız, sorun yok. Ona atmayacaktın dostum. Ona atmayacaktın. Kraliçenin özelliği şimdi her şeyi eritecek. Monk'un da yok. Geçmiş olsun. Evet. Yo yo hayır. Buz büyücüsü salar mısın kanka beni? Siktir. Ne oynuyor bu ya? Ne yapıyor bu ya? Şu an planı ne acaba? Abi benim baskıyı sürdürmem lazım ya. Anamı sikecek yoksa. Ciddi söylüyorum. Ya amına koyayım ya. En leş eşleşme de şimdi geldi ama ya. Yani gerçekten. Ya şöyle şimdi bu adama karşı normal şartlarda kazanamazdık. Hani zaten kazanırsak pump'la kazanırız. Öyle söyleyeyim. Hadi oğlum. Biraz ufacık dokunsana. Allah'ını severim senin X-Bow ya. Siktir git şimdi oradan. Amına kodumun çocuğu seni. Sike sike kendi gücünde ya. Çok konuşamadım. Sabah sabah beynim çalışmıyor. Zaten inanılmaz yarrak kürek bir rüya gördüm amına koyayım. Admiral'deydik. Admiral'deyiz. Hasancan geliyor böyle yanıma. Her zaman olduğu gibi böyle oynuyoruz. Tamam mı? Sonra Deniz bir anda kasinonun kapıdan hıp hızlı giriyor böyle. Çantasını falan fırlatıyor masanın üstüne. Yarrağı yedik biz beyler diyor. Deport olacağız diyor. Niye diyor Muro diyoruz. Niye diyoruz? Oğlum ondan sonra kasinonun o görevlisi var bir tane admiralin. Ben tanıyorum da siz hatırlamıyorsunuzdur. Geliyor amına koyayım böyle denizin üstüne yürüyor. Çantayı masanın üstüne fırlatıyor. Rulet masasının üstüne <laughs> fırlattığı için. Böyle bizim üstümüze geliyorlar. Sonra beni Abuzur abi arıyor falan telefondan. Saçma sapan şeyler oluyor. Türkiye'de adam beni nasıl arıyor amına koyayım Makedonya'yı. Bittik biz diyor, deport olacağız diyor. Ev sahibi bizi şikayet etmiş diyor. Ama Deniz o kadar telaşlı birisi değil normalde. Deniz öyle davranınca ben korkuyorum amına koyayım böyle. Hasancan böyle tepkisiz tepkisiz duruyor böyle. Sarhoş olunca sapıtan salaklaşan Hasancan gibi oluyor böyle. İlginç bir rüyaydı ya. Çok ilginç bir rüyaydı. Detaylarını görüntülü konuşursak anlatacağım. Bugünlük bu kadar yeter. Ben ağzıma 2-3 bir şey atayım. Ananı sikeyim.
Ağzıma 2-3 bir şey atayım, sonra da işe gideyim. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Şu sandığı da açalım amına. Hiçbir yarram çıkmayacak zaten. Yarrak kürek bir şey. Ciao.